Yatak odama saat dokuz on beşte girdim, ertesi sabah için alarmımı kurdum ve yatağın üzerine oturdum. O sırada şiddetli bir astım krizi geçirdim. Yatağa geri düştüm ve annemle babama seslenmeye çalıştım ama nefesim yetmedi. Kriz şiddetlendikçe hareket edemediğimi fark ettim. Henüz bilincim tamamen yerindeydi. Oksijen eksikliğinden dolayı bayıldığımda kulağımın yanında bir ses duydum. Sesin tonu ve ritmi, benim nefes alamamaktan dolayı yaşadığım paniğin tam tersine, mutlak bir şefkat ve sakinlik içeriyordu. Ses bana ait değildi ve endişelenmememi, benimle ilgileneceğini ve ona uymamı söyledi. Bu noktada bedenimden çıktım ve gözlerim açık bir şekilde yatağın üzerinde yatan kendime bakıyordum. Artık tamamen sakindim ve korkmuyordum. Ses bana bir şey göstermek istediğini söyledi ve kendimi ışığa doğru çok hızlı hareket ederken buldum. Işıktan geçerken kendimi başka bir dünyada uçarken buldum. Bu diğer dünyada her şey, tanımlayabileceğim tek şekliyle sıvı ışıktan oluşmuştu. Zemin, dağlar, hatta gökyüzü bile canlıydı. Ses hala benimleydi ve bu deneyim boyunca hiç yanımdan ayrılmadı. Bana, bulunduğum yerin gerçek dünya olduğunu ve orada yapmam gereken bir işim olduğunu söyledi. Çıplak toprak bir dağın yamacına indim, orada ne ağaç, ne ot, ne de nehir vardı. Her yerde ışık vardı ama güneş yoktu, Işık her şeyin, hatta havanın içinden geliyordu. Bu dağda, ortalara doğru büyük bir kaya vardı. Kayada parlayan altın bir tuğla duruyordu, biliyorum kulağa garip geliyor. Ses bana, dağın tepesine bir bahçe yapmam gerektiğini, her yıl kayanın üstüne bir tuğla çıkacağını ve bu tuğlalarla dağın dibinden kayanın olduğu yere kadar bir yol yapmam gerektiğini söyledi. Dağın tepesine meşe palamudu gibi görünen ağaçlar dikmem gerektiğini belirtti. Orada çok uzun bir süre kaldım ve bu süre boyunca ses hep yanımdaydı. Hiç yalnız hissetmedim ve neden orada olduğumu hiç sorgulamadım, tamamen huzurluydum ve mutlak bir sevinç ve koşulsuz sevgi duyguları içimdeydi. Sesin evrendeki en güvenilir varlık olduğunu biliyordum. Yıllar geçtikçe ağaçların büyüdüğünü, ektiğim çiçeklerin ve otların da büyüdüğünü izledim. Çiçeklerin renkleri, gördüğüm hiçbir renge benzemiyordu, gökkuşağında yirmi farklı renk varmış gibi, onları tanımlayamazdım çünkü onları tanımlayacak hiçbir referans çerçevesi yoktu. Bana birçok şey öğretildi ve daha iyi bir tabir bulamadığım için, insanların ruhlarına bakabilme yeteneğim vardı ve anında tüm eylemlerimizin birbirimize olan etkilerini anlıyordum.
Öfkenin acıdan ya da korkudan kaynaklandığını ve insanlık durumu olarak düşündüğüm pek çok şeyi öğrendim. Sonra gezegendeki herkesi bu çizgilerle birbirine bağlı olarak gördüm ve içimden öyle büyük bir sevgi ve empati dalgası geçti ki kalbim patlayacakmış gibi hissettim. Son tuğla ilk geldiğimden iki bin beş yüz yıl sonra kayada belirdi. Her yılı farkındaydım, bu bir rüya gibi değildi, gerçek zamanlıydı eğer bir anlam ifade ediyorsa. Yol şimdi dibinden kayaya kadar uzanıyordu ama yıllar geçtikçe kaya şekil değiştirmişti ve şimdi bir tür sunak gibi kare görünüyordu. İlk diktiğim ağaçlar büyüdü, dalları yayıldı ve gövdeleri kalınlaşarak dağın tepesinde bir tür tapınak oluşturdu. Ses bana işimin ilk kısmının bittiğini ve şimdi yola adım atmam gerektiğini söyledi. Dağın dibine gittim ve yola bir adım attım. Bu noktada dayanılmaz bir acı içimden geçti ama ses yoldan çıkmamam gerektiğini söyledi. Acının ne olduğunu sordum çünkü fiziksel değildi, bu da tuhaf gelebilir ama ruhsal bir acı gibiydi. Ses bana bu acının ömrüm boyunca kendi ruhuma karşı işlediğim en küçük günahın acısı olduğunu söyledi. Bu acının dini bir anlam taşımadığını, fakat özellikle hayatım boyunca kendime işlediğim yaraların acısı olduğunu belirtti. Yola devam ettim ve her adımda acı bir öncekinden daha kötüydü, zirveye yaklaşırken devam edemeyeceğimi söyledim. Ses nazik ve sabırlıydı ve benimle olduğunu ve bitireceğimi ama öğrettiği dersleri öğrenmem gerektiğini söyledi. Bu noktada çok öfkelendim ve neden bu kadar uzun süre burada tutulduğumu ve bu kadar korkunç acıyı yaşamak zorunda kaldığımı sordum. Yüksek bir ruhani varlık olduğunu şimdi anladığım varlığın teşviki ve varlığıyla yolun sonuna geldim. Ağaç tapınağın girişine ulaştım, içeri girdim ve orada kaldığım süre boyunca gördüğüm tek diğer varlığı gördüm. Sırtı bana dönüktü ve sanki dua ediyormuş gibi diz çökmüştü. Yine öfkelendim ve her şeyin gerçek olduğunu bildiğim için bu kadar acıyı neden yaşamak zorunda kaldığımı sorarak bu figüre doğru koştum. Figür ayağa kalktı ve döndü ve onu tanımlayabileceğim tek şekilde saf sevgiden oluşmuş mükemmel bir varlıktı. Sesin kaynağının bu olduğunu biliyordum. Tüm olanlardan sonra sersemlemiştim ve sadece seni görebiliyorum diyebildim. Varlık yanağıma hafifçe dokundu ve basitçe ve şimdi biliyorsun. Artık geri dönme zamanı geldi, dedi. Bana ayrıca oluşturduğum bahçenin orada sonsuza kadar var olacağı ve bir gün oraya geri döneceğim söylendi. Varlıkla birlikte ağaç tapınağın dışına çıktığımda, ilk kez diğer insanların bahçeye geldiğini, çimenlerde oturduğunu, çiçeklere baktığını, konuştuğunu ve güldüğünü gördüm. Varlık gülümseyerek, burada başardıklarını gör, dedi. Tamamen büyülenmiştim ama sonra bir anda bedenime geri döndüm ve bedenim hemen inanılmaz derecede ağır, boğucu ve neredeyse doğal olmayan bir hale geldi.
Astım krizi tamamen geçmişti ve saate baktım, saat dokuz yirmi üçtü. Tüm deneyim, başlangıçtaki krizimden geri dönmeye kadar yaklaşık sekiz dakika sürmüştü. Daha önce bunu hiç kimseye anlatmadım, çünkü çoğu insan bunun bir halüsinasyon olduğunu söyleyecektir. Tek söyleyebileceğim, yaşadığım bu deneyimin dünyanın herhangi bir şeyinden daha gerçek olduğudur.
Çok huzurlu bir yerdeydim ve acı vermeyen çok parlak bir ışığa bakıyordum. Karşımda uzun boylu ve ince yapılı birkaç, üç veya beş kişi vardı. Ancak özelliklerini ya görmedim ya da hatırlayamıyorum. Bana karşı nazik görünüyorlardı. Yavaşça ışığa doğru ilerliyorduk. Yürüdüğümü hatırlamıyorum. Sadece hareket ediyorduk. Algılanabilir bir tünel yoktu ama mekanın sınırları varmış gibi görünüyordu. O kişilerden biri elimi tuttu ve bizimle gelebilirsin dedi. Yukarı baktım ve hayır, annemi istiyorum dedim. Korktuğumu hatırlamıyorum. Sadece annemi istiyordum. O kişi elimi bıraktı ve ben ışığın uzağına doğru geri çekilmeye başladım. Yine yürüdüğümü hatırlamıyorum. Sadece hareket ediyordum. Uyandığımda annemin bana sarılmış ve çok endişeli göründüğünü fark ettim. Bu deneyimi onlarca yıl unuttuğumu belirtmek gerekir. Annem benim uzaylılarla ilgili halüsinasyonlar gördüğümü anlatırdı. Bu deneyimi anneme anlatmış olmalıyım. Çünkü bin dokuz yüz elli sekizde ölüme yakın deneyimler hakkında kimse bir şey bilmiyordu. Bu yüzden annem bunu bir halüsinasyon olarak yorumladı.
Işığın içinde dururken bu bir rüya olmalı diye düşündüm ve sonra kendimi yaklaşık yüz kırk kilometre hızla bir yolda uçarken buldum. Çevresel görüşüm her zamankinden daha genişti ve yanlarından geçerken ağaçların etrafındaki enerji desenlerini satın alabileceğiniz optik fiber çiçekler gibi görebiliyordum. Her şeyin tamamen farkındaydım. Çok net hissediyor ve düşünüyordum. Yolda bir çatala geldim ve önümden geçen kahverengi panelli bir station vagon gördüm. Sonra evime gittim, ön basamakta durdum, yere baktım. Çimlerin üzerindeki kırağı gördüm ve ne kadar tuhaf, üşümüyorum diye düşündüm. Ardından yatağımdaydım ve şönil yatak örtüsünü hissedebiliyordum. Hepsinin bir rüya olduğuna çok minnettardım. Ama sonra aşağıda insanların konuştuğunu duydum ve kim olduklarını görmek için kalktım.
Onlarla yüzleştiğimde hepsi kanepeye ve mutfak masasına yayılmış, bana merhaba demeye ve benimle konuşmaya başladılar. Güneyli aksanlarından akraba olmaları gerektiğini anladım ama kim olduklarını bilmiyordum. Etrafıma bakınırken tanıdığım ölmüş insanlara benzediklerini düşünmeye başladım. Sohbet etmeye devam ettiler. Gitmesi gerektiğini söyleyen bir hanımla konuşuyordum ama anneme onun için merhaba dememi ve onu hala düşündüğünü iletmemi istedi. Onu ön kapıya kadar geçirdim ve kapıdan çıkmak yerine gözlerimin önünde yok oldu. Orada durdum ve düşündüm. Bu bir rüya değil. Hiçbir şey yerinden oynamadı ama bu kadın az önce gözlerimin önünde kayboldu. Sonra benimle konuşan ana kadın, henüz zamanın gelmedi, geri dönmen gerek, dedi. Ardından düşün, hatırlıyorsun dedi. O an her şey netleşti ve ona ben öldüm, değil mi dedim. Evet ama henüz zamanın gelmedi, geri dönmelisin. Sen bizim aracımızsın diye cevap verdi. Geri dönmek istemedim ve bunu tartışmaya başladım. Ama sonra annemi ve eğer yaşamazsam kendini asla affetmeyeceğini düşündüm. Sonra yerden havalandım ve hepsi el sallayarak herkese onlar adına merhaba dememi söylediler. Sanki bir elektrik süpürgesiyle emilmiş gibi hissettim. Ardından doktorların kalp atışımı başlatmak için kullandığı defibrilatörün şok pedlerini hissettim ve birden doğrulup acil servisteki herkesi beni geri getirdikleri için azarladım. Ertesi gün annem odamdayken ona anlattım. Annem onayladı ki evi, ışıkları, bazı şeylerin açık veya kapalı olduğunu tam olarak tarif etmiştim. Doktor ölümüm hakkında yorum yapmadı. Ancak birçok hasta bakıcı neredeyse yedi dakika boyunca gitmiş olduğumu doğruladı. Diğer tarafta zamanın aynı olmadığına, buradakinden daha hızlı aktığına inanıyorum. Tüm o ziyaretçilerin kim olduğunu öğrendim ve bana bıraktıkları mesajların bazılarını ilettim. Artık ruhları hissedebiliyor ve etrafımdaki şeyleri algılayabiliyorum gibi görünüyor. Ama daha önce de biraz böyleydim. Bazen diğer taraf için ev özlemi çekiyorum. Ama zamanımın gelmesini beklemem gerektiğini biliyorum. İnsanlar ölmekten korkmamalı. Yalnız olmayacaksınız. Sizi yönlendirmek için orada bekleyen sevdikleriniz var. Ve onlar da tıpkı bizim gibi bedenleri ve her şeyleriyle ama en iyi hallerinde ve sağlıklılar. Ancak asla intiharı düşünmeyin, bu okuldan ayrılmak gibidir ve orada da sorunlarla uğraşmak zorunda kalacaksınız. Dayanırsanız hepimiz tekrar bir araya geldiğimizde sevgi ve mutluluk bulacaksınız. Sadece elinizden gelenin en iyisini yapın.
Birkaç çocuk on ila on beş yaşları arasında motor sahibiydi. Benimki yeşil bir yakıt deposu olan bir Kawasaki'ydi. Komşularımızın ve arkadaşlarımızın ailesiyle birlikte yerel bir araba yarışından yeni dönmüştüm. Eve dönerken beni bıraktılar. Sonra onlar evlerine gittiler. Gün batımına yakın bir vakitti ve evimin karşısındaki parkta sürmek için motoruma bindim. Yarışlara katılan arkadaşlarım da evlerine vardılar ve motorlarını çıkardılar. Bu arkadaşlarımın komşusu o gün yarışlara gitmemişti ama evdeydi ve o da motorunu çıkardı. Bu arkadaşım ve ben aynı patikada birbirimize doğru gidiyorduk. Dört yaşından beri birbirimizi tanıyorduk. Başkalarına çatışmalardan korktuğumu anlatıyordu. O akşam bilinmeyen bir nedenden ötürü patikada kararlılıkla durmaya ve kenara çekilmemeye karar verdim. Bu normalde yapacağım davranıştan farklıydı ve arkadaşım oldukça şaşırdı. Çarpışmak üzereyken yüz ifadesini hatırlıyorum. Motorlarımızın sol tarafında sürtündük. Motorumun arka tarafı havaya kalktı ve bir boğa gibi üzerinden fırlatıldım. Havada olduğum sırada ruhsal bir deneyim yaşadım. O ana kadar olan hayatımın bazı kesitlerini, bir yönde parlak bir ışığı o yöne doğru çekildiğimi, hangi dini sembolik biçimde belirecek varlığı seçmem gerektiğine dair bir sorgulamayı ve birkaç seçenek gördüğümü hatırlıyorum. Ardından mavi bir cübbe giymiş İsa'nın görüntüsü belirdi. Kendimi çok, çok küçük hissediyordum ve bu durumu nasıl çözmek istediğim soruldu. Hayatıma devam etmeye karar verdim ve bir yatak şiltesine öne doğru takla atacağım konusunda anlaştık. Şilte önümde yere kondu. İsa'nın görüntüsü ve güçlü arka ışık soldu. Gittikçe küçülürken fiziksel dünya netleşmeye başladı. Aniden sırt üstü yere sert bir şekilde düştüm, havada döndüm ve yüzümün üzerinde kayarak yere çarptım. Bu, dini çatışma olarak adlandırdığım şeyin sonu oldu. Sanki zaman durmuştu ve bu deneyimi yaşamıştım. Yerde hareketsiz kaldıktan sonra beden dışı bir deneyim yaşadım. Havada süzülüyordum ve hareket ediyordum. Parktaki komşumu hatırlıyorum. Bu komşum temas noktasından yaklaşık yetmiş metre uzaktaydı. Ama bu deneyimde orada olduğunu biliyordum. Ona doğru hareket ettim ama yirmi metreden fazla yaklaşmadım. Varlığımı fark etmiyor gibi görünüyordu ama aynı zamanda hareketsizdi. Ağaçların yaprakları hafif esintiyle yavaşça hareket ediyordu. Kendime geldiğimde araba yarışlarına katılan bir arkadaşım başımda duruyordu. Kaskıyla beni şiddetle sarsıyordu. O arkadaşım başka birinin motorunun arkasında eve dönmek üzereydi. Ben ayağa kalktığımda neredeyse evdeydi. Bacaklarım uyuşmuştu ama onları hareket ettirebiliyor ve yürüyebiliyordum. Ancak dönmekte zorlanıyordum. Günler sonra komşuma orada olup olmadığını sordum.
Ve orada olduğunu doğruladı ama bulunduğu yerden haberdar olduğuma oldukça şaşırdı ve konuşmak istemedi. Parkın bu bölgesi sigara içmek için ara sıra gittiğimiz daha düşük bir rakımda olan gizli bir yerdi. Onun ne yaptığını hatırlamıyorum ama çok güzel olduğunu hatırlıyorum. Kazadan sonra bir dişim gevşemişti ve alt sırtım günlerce ağrıdı. Babam bir doktora görünmeme gerek olmadığına karar verdi çünkü yürüyebiliyor ve hareket edebiliyordum. Gevşek dişime baktı ve sadece sert bir darbe aldığını düşündü. Babam bir dişçiydi. Yaklaşık on sekiz ay sonra bir röntgende gevşek dişin kökünün öldüğünü keşfetti ve yaralanmanın bu kadar travmatik olmasına şaşırdı. yirmi altı yıl sonra alt sırtımın röntgenini çektirdim. En alt omurumun bir tarafının diğerinden neredeyse bir çeyrek inç daha uzun olduğu ortaya çıkmıştı. Bu ara sıra alt sırt kas spazmları yaşamama neden oluyordu. Kaslar eğrilik nedeniyle ağırlık dengesizliğini telafi etmek için çok çalışıyordu.
Alerjik bir reaksiyon yüzünden ölmek üzereydim. Hayatı tehdit eden bir serum hastalığı geliştirdim. Ağrının yoğunluğu o kadar fazlaydı ki, doğum sancısı buna kıyasla küçük bir karın krampı gibi kalırdı. Bana hangi ilaçları verdiklerini bilmiyordum. Sadece ağrıyı hafifletmek için verilenin mor kapaklı bir şırıngada olduğunu ve kırmızı şırıngayla verdiklerinin o kadar acı vermediğini ama ağrıyı da gidermediğini hatırlıyorum. Ağrı o kadar yoğundu ki hiçbir ilaç gerçekten rahatlatmadı. Acil serviste perdenin arkasında yanımdaki kişi çok sessizdi. Kimin olduğunu merak ettiğimi hatırlıyorum ve bir sonraki an kendimi odanın köşesinde havada süzülürken buldum. üç yüz altmış derecelik bir görüşüm vardı. Kendimi harika hissediyordum ve arkamda bir ışık hissettim. Ayrıca yatağımın üzerindeki tepside hemşirenin başka bir mor ve kırmızı iğne hazırladığını gördüm. Masa yüksekte olduğu için yatarken göremezdim. Bir sonraki an kendimi tekrar yatakta ve acı içinde buldum. Hemşire bana masada gördüğüm mor iğneyi verdi. İyileşme sürecimde gönüllü hasta bakıcı olmaya davet edildim ve o zamandan beri hemşireyim. Şırıngaların kapaklarının renginin önemli olduğunu fark ettim. Çünkü iğne türü için standart bir renk vardır. bir buçuk inç uzunluğundaki on dokuz numara iğne mor renkle kodlanmıştır. Bu iğne, narkotik ağrı kesici ilaçların kas içi enjeksiyonu için kullanılır. Kırmızı kod ise steroid vermek için kullanılan daha küçük bir iğne içindir. yirmi yedi yaşındayken tıbbi kayıtlarımı edindim. Demerol alıyormuşum. Bu mor kapaklı olurdu ve steroidler de kırmızı kapaklı olurdu. Hemşire olana kadar mor kapağın bir anlamı olduğunu bilmiyordum. Bedenin dışındayken onları tepside gördüm ve bedenime döndüğümde hala tepsideydiler ve hemşirenin onları alıp bana verdiğini izledim.
O zamandan beri birkaç hafta ya da daha kısa bir süre içinde bozulmayan ya da çok yavaş çalışmayan bir saat takamadım. Bu deneyim hakkında hiç fazla düşünmedim. Ergenlik çağında olduğum için çok havalıydı ve başkalarının ölüme yakın deneyimlerine ilgi duymaya başlayana kadar bu konu hakkında fazla düşünmedim. Demerol yüzünden olduğunu sanmıyorum. Çünkü hatırlarsanız hemşire vücuduma geri döndükten kısa bir süre sonra bana bir iğne yapmıştı. Yani önceki dozlar zayıflıyor olabilirdi. Bunun bir rüya olmadığını da biliyorum. Sadece harika olduğunu hatırlıyorum. Korkmuyordum.